Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç Pazartesi, borsanın ilk açılış günü. Bugün borsamız sıfır virgül yirmi bir oranında bir değer kazancı sağladı. En, en çok artan sektörümüz BIST Spor, en çok değer kaybeden e, sektörümüz ise BIST İletişim. Şu an e, endeksimiz beş bin yirmi iki e, civarında. Yani şu anda bir e, yatay seyirde halen devam etmekte. Zaten gördüğünüz gibi gün içerisinde borsamız biraz yükseldi. Daha sonra düştü. Beraber beş bin yirmi iki civarında kapattı. E, bugün kap haberleriyle haberlere başlayalım. İlk kap haberimiz Osmanlı Yatırım Menkul Değerler e, şirketinden e, kar payı dağıtım işlemleriyle ilgili bir kap haberi var. E, gördüğümüz üzere A, A grubu ve B grubu olmak üzere iki tane e, hissemiz var. E, A grubu işlem görmüyor, B grubu işlem gören. E, kar payı dağıtım olarak da her iki e, hissemizde üç taksit şeklinde e, otuz kuruş değerinde bir kar payı dağıtımı e, gündemde. Ödeme tarihi olarak e, Mayıs'ın üçü olarak şu anda görülen bir miktar. Birinci taksiti. İkinci taksit yirmi sekiz sıfır yedi iki bin yirmi üç. Üçüncü taksitte otuz bir on iki bin yirmi üç. E, bu şekilde Osmanlı Yatırım Menkul Değerlerin. Bir sonraki kapımıza bakalım. Özsu Balık Üretim Anonim Şirketi'nden özel durum açıklaması gelmiş. Balık yemi tedariğinde yaşanan sorunlar ve artan maliyetleri dikkate alınarak şirketimizin menfaatleri korumak, balık yemi tedariğinde herhangi bir olumsuz durumla karşılamamak, şirketimizin balık yem tedarikini daha düşük maliyetlerle sürdürülebilir şekilde yapabilmek amacıyla sermayesine yüzde elli oranda iştirak ettiğimiz yıllık yaklaşık elli sekiz bin ton yem üretim kapasitesine sahip Unifet Su Ürünleri Yem Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi deneme üretiminde on dört sıfır dört iki bin yirmi üç tarihi itibariyle başlamış. Halka arz izahnamesi belirtildiği üzere Unifet'in düzenli üretim faaliyetine geçmesiyle birlikte şirketimizin ihtiyaç duyduğu balık yemini dışarıdan yapılan balık yemi tedariğine göre daha uygun şartlara sürdürülebilir. Yani bu şirkette anlaşmaya varıp e, balık yemini daha uygun fiyata getirdiğini söyleniyor kapta. Özsu Balık Üretimle ilgili bir kap haberimiz. Bir sonraki kapımıza bakalım. Baram Ambalaj Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nden payların geri alın, e, geri alınması ile ilgili bir kap haberi var. Biliyorsunuz ki daha önceden de zaten e, Barem'le ilgili e, kap haberleri aldık. Bunlar hep sürekli payların geri alınması ile ilgili bir kap haberi. Bugün de yine e, payların geri alımı gerçekleşmiş. Şurada en son alınan miktar görülüyor. yirmi dört sıfır dört e, yüz dokuz bin beş yüz on bir adet e, pay geri alımı var. E, fiyatı ise on beş liradan alınmış gördüğümüz üzere.
Bir sonraki kapımıza bakalım. Maçkolik İnternet Hizmetleri e, ile ilgili bir kap haberimiz var. Zaten Maçkolik yeni halka arzı olan e, bir internet e, üzerinde e, yapılan bir firmamız. Yani burada maçla ilgili ya da herhangi bir e, oyunlarla yani oynanan bir firmamız. Yeni iş ilişkisiyle ilgili bir kapı var. Fransa'da canlı skor uygulamamız Match and Direct için yurt dışında yerleşik bir firma ile otuz bir Ocak iki bin yirmi dörde kadar geçerli olmak üzere yedi yüz bin euro bedelli reklam satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yani burada da yurt dışında Fransa'da bir e, firmayla e, bir iş anlaşması görüldüğü gibi Maçkolik'ten. Bir sonraki firmamıza bakalım. Adel Kalemcilik'le ilgili bir finansal takvim açıklamışlar. Gördüğünüz gibi birinci çeyrek dönem başlangıcı sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi üç, dönem bitiş tarihi otuz bir sıfır üç iki bin yirmi üç, planlanan kapta ilan tarihi sıfır iki sıfır beş iki bin yirmi üç. Gördüğümüz gibi bütün şirketler birinci çeyrek bilanço e, takvimlerini açıklamak üzereler. E, Adel de bir kap haberinde bunu belirtmiş. Bir sonraki firmamıza bakalım. Akfen Gayrimenkul ile ilgili bir payların geri alınması ile ilgili bir kap gördüğünüz üzere. E, tam tamına iki yüz milyon adet bir e, e, payların geri alınması ile ilgili bir bildiri açıklanmış. E, şuradan gördüğümüz üzere e, geri alınan konu pay miktarı altmış beş milyon, ödenecek tutar ise iki yüz milyon değerinde bir fon ayrılmış bu payların geri alınması ile ilgili. altmış dört milyon adet bir pay e, geri alınımı gerçekleşecek. E, bunun süresi de bir yıl olması e, karar verilmiş. Bir sonraki kapımıza bakalım. İskenderun Demir Çelik Fabrikası ile ilgili özel durum açıklaması geldi. on üç sıfır iki iki bin yirmi üç ve on yedi sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinde özel durum açıklamamızda şirketimizin üretim tesislerinde deprem felaketi nedeniyle durum tespit çalışmaları yürütüldüğü, üretime ara verildiği belirtilmiştir. İskenderun kademeli ve kontrollü bir şekilde üretime yeniden başlamış olup deprem öncesi üretim seviyelerine ulaşmıştır. Sigorta ekspertiz ve hasar tespit çalışmaları devam etmekte ve daha önceki çalışmalarımızda paylaşıldığı üzere şirketimizin deprem kaynaklı oluşacak hasarları sigorta teminatı kapsamındadır. Biliyorsunuz ki İskenderun Demir Çelik Fabrikası Hatay depreminde en çok hasar gören bir firmamız ve bununla ilgili birçok sıkıntı yaşadılar. Üretime biraz ara verildi. Bu, yani bugünlerde artık üretime tekrar geçildiği ve eski depremden önceki üretim seviyesine geç, yaklaşıldığı belirtilmiş. Zararın da sigortadan temin edileceği belirtilmiş. Bir sonraki kapımıza bakalım. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı payların geri alınmasıyla bir kapı var. Buradan baktığımız üzere hemen yirmi dört sıfır dört iki bin yirmi üç tarihine baktığımızda yüz elli bin adet pay geri alımı gerçekleşmiş, gerçekleşmiş. beş lira yetmiş dokuz e, seviyesinde bir e, pay geri alımı görülüyor.
Evet, bir sonraki kapımıza bakalım. Sümer Varlık Yönetimi kar payı bildirimi ile ilgili bir kapı var. Şirketimiz otuz Mart iki bin yirmi üç tarihli olan genel kurul toplantısı alınan karar e, gereği sermaye teslim, temsil eden hisse senedi sahiplerine iki bin yirmi iki karından karşılamak üzere yirmi beş milyon T L pay ödemesi yapılacaktır denmiş burada. yirmi beş milyon bir payın, yani T L'nin e, hisse sahiplerine dağıtılacağı öngörülüyor. Tabii kesinleşmiş bir bilgi değil ama olağanüstünde alınan bir karar. Şimdi bir sonraki İmaş Makine Sanayi özel durum açıklaması gerçekleşmiş. Şirketimizle Rusya'da mükim bir müşterimiz arasında üç milyon yüz elli bin euro toplam bedel ile buğday unu değirmeni kurulumunun sözleşmesine istinaden şirketimizde hesabına peşine, peşinat ödemesi yirmi sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde ulaşmış. Yine şirketimiz Afrika'nın mükim bir müşteri arasında bir milyon iki yüz otuz bin Amerikan doları toplam bedeliyle Mısır Unu Değirmeni Kurulumu sözleşmesine istinaden şirketimiz hesabına peşinat ödemesi yirmi dört sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde ulaşmıştır. Sözleşmelerimize göre her iki teslimatın da iki bin yirmi üç yılında yapılması planlanmaktadır. İmaş Makina'nın da e, bu iki e, farklı ülkeyle yaptığı e, iş anlaşmaları görüldüğü gibi ve ödemelerinin hesaplarına yapıldığını belirtmişler. Bir sonraki kapımıza bakalım. Kütahya Şeker Fabrikaları ile ilgili bir özel durum açıklaması var. Yönetim kurulumuzun on dört sıfır üç iki bin yirmi üç tarihinde ve yirmi üç dört sayılı kararı istinaden sıfır altı sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinde Merkez Üssü Kahramanmaraş ili Para, Pazarcık ve Elbistan ilçelerine meydana gelen depremlerde etkilenen barınma pardon özür dilerim, barınma yeri ve temini için Kızılay Derneği'ne üç milyon dört yüz bin T L tutarında nakdi şartlı bağış yapılmasına karar verilmiştir. Buradan da Kütahya Şeker Fabrikası'nın deprem bölgesinde yüksek oranda bir yardımda bulunduğunu görüyoruz. üç bin dört, üç milyon dört yüz bin T L civarında bir yardım görülüyor. Bir sonraki kapımıza bakalım. Kent Gıda Maddeleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nden kar payı dağıtım işlemleriyle ilgili bir kap haberi var. Burada herhangi bir şekilde kar payı dağıtımı gerçekleşmeyeceğini belirtmişler. Bir sonraki kapımıza bakalım. Europower Enerji ve Otomasyon Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nden bir yeni iş ilişkisi var. Biliyorsunuz ki Europower yeni halka arz oldu ve gerçekten güzel bir şirketimiz GESAN ortaklığında gerçekleştirdiğini biliyoruz. Şirketimiz Estonya'da yerleşik bir firmadan muhtelif güçte ve sayıda dağıtım trafosu tedariki için sipariş almıştır. Sipariş bedeli bir milyon yüz kırk iki bin yüz on beş eurodur. E, bu da güncel kurla yirmi dört milyon dört yüz on iki bin yedi yüz sekiz T L'dir. Yani gerçekten güzel bir iş anlaşması. Yani Europower'ın da halka arz olmasından sonra gerçekten E, bu, bu hisseye olan talep de artmış bulunmakta. Zaten Gesan firması da güzel bir firmamız. Yani yeni halka arz olduğu olmasına rağmen yüksek getiri oranına sahip bir firmamız. Europower'da aynı performansı göstereceğine inancımız var. Bir sonraki kapımıza bakalım. Evet, e, Ata Gayrimenkul Ortaklığı'nın pay alımı ile gerçekleşmiş bir kapı var. dört lira altmış beş ile dört lira yetmiş kuruş civarında iki yüz milyon iki yüz bin adet e, bir e, pay geri alımı gerçekleşmiş. Bu da e, şirketimizin yüzde iki nokta on bir oranda bir hisse sahip olduğunu görüyoruz. Yani bu payların alınmasıyla beraber şirket yüzde iki nokta on bir oranda bir hisse sahibine ulaşmış bulunmakta. Bir sonraki kapımıza bakalım. Akfen Yenilenebilir Enerji firması da bugün on üç lira sıfır bir, on üç lira on beş kuruş civarında beş yüz bin adet e, bir lot geri alımı gerçekleşmiş. Bu da şirketin sıfır virgül bir oranında, yani sıfır virgül bir oranından biraz fazla bir miktarda lot miktarına ulaştığını görüyoruz. Hamdi Akın'dan gelen bir kap haberi. Bir sonraki kapımıza bakalım. Söke Değirmencilikle ilgili bir e, kar payı dağıtım işlemleri ilgili bir bildirim atılmış. Evet, A ve B, B grubu olmak üzere iki tane hisseye sahipler. İşlem gör, A grubu işlem görmüyor. B grubu işlem gören e, kapımız, e, hissemiz e, sıfır virgül yirmi beş brüt, sıfır virgül yirmi üç ise e, net olacak şekilde bir kar payı dağıtımı gerçekleştireceklerini söylemişler. Burada kesinleşen e, kar payı dağıtım kullanım tarihi yirmi beş sıfır dört iki bin yirmi üç, yani yarını gösteriyor. Yarın e, kesinleşen bir hak kullanım tarihi var. Ödeme tarihi yirmi yedi sıfır dört iki bin yirmi üç, yani e, hissenin sahiplerine e, yatırılacak miktar, hani tarih yirmi yedi sıfır dört iki bin yirmi üç bu şekilde olacak bilginize arkadaşlar. Bir sonraki e, kapımız girişim elektrik sanayi, yani GESAN'dan bir ihale süreci sonucu ile ilgili bir kapı var. on yedi sıfır üç iki bin yirmi üç tarihinde kamu aydınlatma platformu yapılmış olduğumuz bildirimde şirketimizin Van Gölü Elektrik Dağıtım tarafından on yedi sıfır üç iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştiren e, şuradaki yazılı ihale numaralı pano ve box alımı işi konulu ihale katıldığı ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olduğu belirtilmiştir. Van Gölü Elektrik e, Dağıtım Anonim Şirketi tarafından şirketimize işin uhdemizde kaldığında dair komisyon yazısı ile sözleşmesi e, daveti iletilmiştir. İşin bedeli K D V hariç iki milyon üç yüz yirmi sekiz bin Amerikan doları. Bu da güncel kurla kırk beş milyon yüz yetmiş dört bin, kırk beş milyon yüz yetmiş dört bin sekiz yüz kırk T L olarak belirtiyor. Yani bu miktar da gerçekten yüksek bir miktar, kırk beş milyonluk bir iş anlaşması. İhale sonucunun da e, GESAN firmasının aldığını belirtiyor. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. E, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.